Hayırlı sahurlar diliyorum herkese arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Yine hard polinom soruları seçtim sizler için. Gelin dünkü çözdüğümüz sorulara ilaveten bunları da çözelim ve temelli otursun arkadaşlar. Başlıyoruz. Baş katsayısı 2. 4. dereceden 1px polinomunun sabit terimi 1 ve katsayılar toplamı 8'dir. Bu koşullara uyan katsayıları doğal sayı olan kaç farklı px polinomu yazılabilir? Arkadaşlar katsayıları doğal sayı değil de pozitif tam sayı deseydi soru daha güzel olurmuş. Fakat doğal sayı demiş. Öyle çözelim biz. Şimdi bakın baş katsayısı 2 olacak. Bir px polinomumuzu bir oluşturalım arkadaşlar. Px polinomu oluşturdum. Baş katsayımız 2. A yazıyordum az kalsın. 2x üzeri 4 artı ax küp artı bx kare artı cx artı d'yi yazmayacağım. Soruyu okuyoruz. Bak burada ne demiş? Sabit terimi 1. Yani artı 1. Sabit terimimiz 1. Katsayılar toplamı arkadaşlar 8'miş. P1'in 8'e eşit olduğunu söylemiş. P1 8'e eşitse git arkadaşlar bunu yap. 2 artı 1 artı A artı B artı C. Arkadaşlar 8'e eşit, at bunu buraya. A artı B artı C eşittir kaç geldi? 5 geldi. Şimdi ben böyle bir şey gördüm, artık aklıma ne geliyordu? Direkt olarak can kurtarıcı olan ayraç metodu geliyordu. Ayraç metodu 5 para burada arkadaşlar. 5 tane biri yapıştır. 5 tane biri yapıştırdım. 3 tane sayıya parçalamak için 2 tane ayraca ihtiyacım var. Bitti. Bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Buradan da arkadaşlar cevabımız ne geliyor? Yanlış işlem hatası yapmadıysam 21 geliyor. 7 çarpı 6 bölü 2'den 21 geldi. Arkadaşlar bakın bu ayraç yöntemi her şeyin içinde geliyor. Özellikle polinomların içinde gelmeyi seviyor. Haberiniz olsun. Mutlaka şu ayraç metodunu bilin arkadaşlar. Çok faydası var. ÖSYM de sever. Evet. Hemen altındaki soruyu seçtim arkadaşlar. Şimdi altındaki soruyu bir okuyalım. Çok karmaşık görünüyor. Px eşittir x artı 1 çarpı x kare artı 1 çarpı x üzeri 4 artı 1 çarpı x üzeri 8 artı 1 nokta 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 x üzeri 32 artı 1 polinomu verilmiş. P5x küp artı 2 polinomunun qx yani eksi 7x ile bölümünden kalan k ise k'nın birler basamağındaki değeri kaçtır? Arkadaşlar biraz yani soru hard gibi görünebilir. Aslında çok da hard değil. Çünkü yapmamız gereken şeyleri bilirsek soruyu tak diye çözebiliriz. Şimdi soruyu nasıl çözeceğiz? Gelin ilk önce px polinomunu düzenlemekle başlayalım. Zaten çarpanları ayırma konusundan da aşina olduğumuz üzere ben böyle bir ifade gördüğümde ne yapıyordum? Soldan x eksi 1 ile çarpıyordum arkadaşlar, değil mi polinomu? Ve x eksi 1'e bölüyordum. Gerisi çorap söküğü gibi geliyordu. Bak x eksi 1 ile x artı 1'in çarpımı x kare eksi 1. X kare eksi 1 ile x kare artı 1'in çarpımı x üzeri 4 eksi 1. Bununla bunun çarpımı x üzeri 8 eksi 1.
Arkadaşlar bu böyle nereye, nereye kadar gidecek? En son ben buraya geldiğimde x üzeri 32 eksi 1 elde edeceğim. Bununla da bunu çarptığımda px dediğimiz polinom aslında x üzeri 64 eksi 1 bölü x eksi 1'den ibaret olacak. Px'imizi bir kere oluşturduk. Şimdi sorumuza geri dönüyoruz. Bakın bu tarz durumlarda ne yapıyorduk? Eksi 7x eksi 7x eşittir 0 yapıyorduk. Buradan arkadaşlar x'in ben 0'a eşit geldiğini görüyordum. Sonrasında gidiyordum bunu polinomda yerine yazıyordum. Polinomda yerine yazdığımda P2'yi elde ediyordum. O da kaç eşitmiş? Kalan k olduğu için P2'nin k'ya eşit geldiğini görebiliyorum. K'nın da değerini arkadaşlar buradan bulacağım ve bunun da birler basamağındaki değerini sormuş. Şimdi gidelim. X gördüğümüz yere 2 yazalım. Ne gelir? 2 üzeri 64 eksi 1 bölü 2 eksi 1 geliyor, onu yazmıyorum. Arkadaşlar k sayısı buna eşit. K sayısının da bak gene bitmiyor soru. Birler basamağındaki sayıyı soruyor. Şimdi bakın çok iyi düşünmemiz gerekiyor. 2 üzeri 64 eksi 1'in birler basamağındaki sayıya ben nasıl ulaşırım? Bunu da hallettik mi soruyu çözeceğiz. Gerçekten çok güzel bir soru olmuş. Yazanı tebrik ediyorum. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın 2 üzeri 64'ü şu şekilde yazabilir misiniz? Mesela 2 üzeri 8'in 8. kuvveti diye yazabilirsiniz değil mi? Eksi 1. Şimdi 2 üzeri 8 256'ya eşit. 256'nın 8. kuvveti eksi 1. Buraya getirdim soruyu. Şimdi 256'nın 8. kuvveti hakkında yorum yapmam gerekiyor. Arkadaşlar şu değil midir 256'nın 8. kuvveti? 256 çarpı 256 çarpı 256 çarpı nokta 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 256. Yani 8 tane 256 var burada arkadaşlar. 8 tane çarpımları. Şimdi ilk ikisini çarpsam. Arkadaşlar ben ilk ikisini çarpsam. Birler basamağını ben nasıl hesaplıyordum çarpma işleminde 3 basamakları çarptığımda? 6 kere 6 36. Bunu buraya yazıyordum. Diğerlerini buraya, diğerlerini buraya, diğerlerini buraya. Şu 6 en başa geliyordu. Yani yeni sayımın birler basamağındaki sayı 6 oluyordu. Yeni sayım arkadaşlar şöyle şöyle bir sayı birler basamağı 6. Ben bununla 256'yı çarpacağım. Ne olacak? Gene birler basamağı 6 ile 6'nın çarpımından 6 gelecek. Ben böyle sürekli sonu 6 olan sayıları çarparsam benim en sonunda elde ettiğim sayı başları önemsiz ama birler basamağının 6 olduğunu biliyorum. Eksi 1 çıkart diyor. 1 çıkartırsam ne gelir arkadaşlar? Benim birler basamağı 5 gelir. Yani gerçekten güzel bir yöntem. Hocam bu bizim aklımıza gelmez diyorsanız başka bir yol daha vereyim. Mesela bak şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizim neyimiz var? Modüler aritmetik diye bir konumuz vardı. Ne yapıyorduk orada mesela? 2 üzeri 1 neye denkti? Neye denkti? 2'ye denkti. Birler, hatta denklikte değil de şöyle diyelim. 2 üzeri 1'in birler basamağındaki sayı 2. 2 üzeri 2'nin birler basamağındaki sayı 4. 2 üzeri 3'ün birler basamağındaki sayı 8. 2 üzeri 4'ün birler basamağındaki sayı kaç geliyor arkadaşlar? 2 üzeri 2.
2 üzeri 4, 64. Buradan arkadaşlar devam edersem sanırım ben bir şeyleri yanlış yaptım ya. Bir inceliyorum arkadaşlar. 2 üzeri 1 2. 2 üzeri 2 4. 2 üzeri 3 8. 2 üzeri 4. Evet arkadaşlar 2 üzeri 4. 4 mü yapar? Ben de diyorum nerede hata yaptım? 16. Birler basamağımız 6. 2 üzeri 5. 2 üzeri 5. Hop 32. 2 geldi birler basamağı. Bak başa sardı gördünüz mü? 2 ile başlamıştım. 2 ile devam ettim. Bak ben bir tane daha yapsaydım 2 üzeri 6. Birler basamağı ne gelecek? 4. Yani sürekli sürekli şu şekilde devam edecektim. 2, 4, 8, 6. 2, 4, 8, 6. O zaman 64'e ulaşmak için bak 64 4'ün katı olan bir sayı. 64 yaptığımda sonu 6 geliyor demek ki. Böyle derim. 6'dan da 1'i çıkarttım. Gene 5'e ulaşırım. Diyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı sahurlar diliyorum. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. İyi geceler.